Rusya bugün bir süper güç. Ama Rus kelimesi ilk ne zaman duyuldu biliyor musun? sekiz yüz otuz dokuz yılı. Frank İmparatorluğu kayıtlarında Rhos diye bir halktan bahsediliyor. Aynı dönemde Bizans kaynakları da bu ismi yazıyor. Arap tarihçileri ise dokuzuncu yüzyılda Ar-Rus diyor. Yani Rus adı bir anda ortaya çıkmıyor. Avrupa, Bizans ve İslam dünyası aynı yüzyılda bu ismi kayda geçiriyor. Peki kim bunlar? Çoğu kişinin sandığı gibi Slav köylüler değil. Kuzeyden gelen savaşçılar, İskandinav kökenli Varangianlar. Bugünkü İsveç ve çevresinden nehirler boyunca güneye inen Viking tüccar savaşçılar. Batı Avrupa'yı yağmalayan Vikinglerle aynı dönem. Ama bunlar batıya değil doğuya yöneliyor. Baltık'tan girip nehirleri kullanarak Karadeniz'e kadar ulaşıyorlar. Ticaret yapıyorlar. Yani köle ticareti yapıyorlar. Bizans'a askerlik yapıyorlar. Ve Slav kabileleri arasında hakemlik yapmaya başlıyorlar. sekiz yüz altmış iki yılına gelindiğinde Slav kabileleri kendi aralarındaki kavgadan bıkıyor ve dışarıdan birini çağırıyorlar. Adı Rurik. Novgorod'da yönetimi ele alıyor. Bu tarih geleneksel olarak Rus devletinin başlangıcı kabul edilir. Ama kritik nokta şu: Rus devleti önce geldi, Rus milleti sonra oluştu. Bu, Batı Avrupa'dan farklı. Fransa'da önce halk vardı, sonra devlet şekillendi. Rusya'da önce devlet kuruldu, kimlik zamanla oluştu. Sonra Kiev yükseliyor. Bugünkü Ukrayna toprakları Rus tarihinin kalbi haline geliyor. Kiev Rus dönemi başlıyor ve burada ikinci büyük karar alınıyor. Din seçimi. onuncu yüzyılda Prens Vladimir farklı dinleri inceliyor. İslam, Katoliklik, Yahudilik, Ortodoksluk. Seçim Ortodoksluktan yana oluyor. Bu karar sadece dini değil, jeopolitik bir tercih. Rusya Roma'ya değil, Bizans'a bağlanıyor. Batı'dan kopuyor. Doğu Hristiyan dünyasına entegre oluyor ve burada devlet anlayışı değişiyor. Bizans modelinde imparator kutsal bir figürdür. Devlet tanrısal düzenin temsilcisidir. Bu fikir Rus siyasi kültürüne yerleşiyor. Ama asıl kırılma on üçüncü yüzyılda geliyor. Moğollar. Altın Ordu orduları Kiev'i yakıyor, şehirler yıkılıyor, prenslikler diz çöküyor. Yaklaşık iki yüz yıl süren bir hakimiyet başlıyor. Batı kaynakları bu dönemi Rusya'nın karanlık çağı diye anlatır. Ama bazı modern tarihçilere göre asıl devlet refleksi burada oluştu. Moğollardan ne öğrenildi? Merkezi vergi sistemi, sert disiplin, mutlak itaat. İsyana sıfır tolerans. Batı Avrupa feodal dağınıklık yaşarken Rus toprakları merkezi otorite fikrini içselleştiriyordu.
Ve bu süreçte küçük bir prenslik öne çıktı. Moskova, Moğollara en sadık olan prenslik. Vergiyi düzgün toplayan, isyan bastıran, ödül olarak güç kazandı. Zamanla diğer prenslikleri yuttu. Ve Rus siyasi modeli netleşti. Güçlü merkez, güçlü lider, genişleyen sınırlar. Çünkü Rusya'nın doğal sınırları yok. Açık ovalar, istilaya açık coğrafya. Bu yüzden tarih boyunca şu düşünce yerleşti. Savunmanın en iyi yolu genişlemektir. Rusya'nın sertliği sadece kültürel değil, coğrafi, Rusya'nın otoriter eğilimi sadece siyasi değil, tarihsel bir travmanın ürünü. Viking liderlik, Bizans kutsallığı, Moğol disiplini. Bu üç katman birleşti ve Rus adı bir etnik isimden çok bir devlet projesine dönüştü. Bugün bile Rus kimliği tartışılırken Kiev meselesinin bu kadar kritik olmasının nedeni bu. Çünkü tarih Kiev'de başladı. Ve kim başlangıcı kontrol ederse kimliği de kontrol eder. Rus tarihi Moskova'da başlamadı. Rus tarihi bir isimle başladı. Ve o isim ilk kez sekiz yüz otuz dokuz yılında dünyaya duyuruldu. Bizi takip etmeyi unutmayın.